Ihlamur Yapı'dan herkese merhaba, ben Furkan. Bugün Sapanca Kartepe bölgesinde P V C doğrama ve camlı alüminyum korkuluk uygulamalarını gerçekleştirdiğimiz villa projemizdeyiz. Bu projemizde gerçekleştirdiğimiz camlı alüminyum korkuluk uygulamamız sekiz milim temperli camdan oluşmaktadır. Müşterimizin isteği üzerine antrasit gri renk uygulaması gerçekleştirdik. Müşterimizin isteği üzerine P V C doğramada Winsa markayı tercih ettik. Camlarımızda ise konfor ısı camı tercih ettik. Mutfak bölümünde yer kaplamaması adına Winsa markasının üretmiş olduğu Lotus sürme sistemini kullandık. Menfezli cam kullanılması gerektiği ortamlarda biz menfezlerimizi camlarda alışıldığı üzere yuvarlak şekilde açmayıp standardın dışına çıkıp alüminyum menfez kullanıyoruz. Bütün çerçevelerimize sürgülü sineklik modelini kullandık. Ihlamur Yapı olarak siz değerli müşterilerimiz için her talebe, her bütçeye uygun tasarımlar yapıyor ve bunların uygulamalarını gerçekleştiriyoruz. Siz de evinize, iş yerinize ve hayatınıza değer katmak için bizlere ulaşabilirsiniz.